Eş düzgün beşgenler var. Kenarları eşit. Tabanları aynı hizada. Dolayısıyla şu noktalar da aynı hizada olacaktır. Yatay çizgi çektiğimde ve bu E'den geçip L'ye kadar gider. Şu açı 72 çünkü dış açı, bakın iç açısı 108, burası 72. Bu da sağdaki düzgün beşgenin dış açısı, burası da 72. 144 buraya 36 kaldı. İkizkenar burası 72. Burası da 72 derece ve burası buraya paralel. Daha önce bunu incelemiştik veya şuradan iç ters açılardan 72'lerden de bu paralelliği görebiliriz. Şurası düzgün beşgenin iç açısı, tamamı 108 ise buraya ne kalır? 36 kalır. Yine benzer şekilde burası da 36 oluyor. Çünkü şunlar da birbirine eşit. Burada da bir paralel kenar oluştu. O halde şurası da eşit. Bakın burada bir ikizkenar oldu. Yani AEL bir ikizkenar, bir dış açısı 36 ise ikiz açıları ne olacaktır? 18'er derece olur. Biliyorum ki buranın tamamı 36. Dolayısıyla alfa 18. Köşeden dikindiğimde düzgün beşgenin simetri ekseni oluyordu ve AF F'ye eşit oluyordu. CD ile A eşit olduğu için şu parçalar birbirine eşit. Şurası 108. Burası da 108. Yani ED doğru parçasından aynı açıyla aynı mesafede gidilirse bakın bunlar birbirine paralel olur. İkizkenar bir yamuk elde edilir. O halde buralar paralel. 108, şurası 72 derece. Buranın tamamı 90 çünkü bu tarafta 90 ise x'e kaç kalır? 18. CK K olsun, AK 2K olur, CL T olsun, DL 2T olur. A ile D'yi birleştiriyorum. Bakın K, 3K, T, 3T. Şu açıda ortak. Dolayısıyla kenarlar arasında 1'e 3 orantısı var. Burada benzer üçgenler var. KCL ile ACD kenar açı kenar benzerliğine sahip. O halde buralar birbirine paralel. Şu açı 36 derece. Buraya 72 kaldı. Paralellik olduğu için 72 ile x'in toplamı 180. O halde x 108 derece. EB düzgün altıgenin simetri ekseni, bir iç açısı 120 dereceydi. O halde tam ortadan bölecek. Şurası 60 derece. Düzgün beşgenin iç açısı 108 derece. Burası da 108 derece. Şuraya K dersem MKBA bir dörtgen. Açıları toplamı 360 derece. Bunları toplayıp 360'a eşitleyerek x'i bulabilirim.
360'tan 60'ı attım. 300. 300'den şu yüzleri atıyorum. 200'ü atıyorum. 100. 16 kaldı. 16'yı da atarsam x eşittir 84. K ve L'yi birleştiriyorum. Biliyorum ki şurası 108 derece. İkizkenar. Buralar 36, 36. Şuraların paralel olduğunu söylemiştik. Yani burası 108 derece ise şuranın tamamı da 108 derece. O halde buraya 72 kalır. Tamamen simetrik bir yapı. Bu kenar bu kenara eşit. Dolayısıyla burası da 72, 144, x'e kaç kalır? 36. Orta noktalar birleşmiş. Buralar paralel. AF simetri ekseni aynı zamanda açıortay. 54 54 bölüyor. 108 burası paralel olduğu için 72 54 180'e tamamlarsak burası da 54, yani bir ikizkenar oldu. Dolayısıyla buralarda ikişer birim olur. Yani düzgün beşgenin bir kenarı 4 birim. Çevresi isteniyor. 5 kenarı var. 5 kere 4 20 santim.